Tam yirmi dokuz yıl sonra yürüdü. Sakarya'da doğuştan iki bacağı olmayan genç kıza hayırseverlerin yardımıyla protez takıldı. İlk adımlarını atan genç kız uyum sürecinin ardından alışverişe çıkıp ayakkabı almak istiyor.
yirmi dokuz yıl sonra destekle atılan küçük adımlar. Gülseren Keleş'in hayali gerçek oldu. Doğuştan engelli genç kız protez bacaklarla yürümeye başladı.
Çarşıya gideceğim. Kendime elbise, kıyafet alacağım. Bu saatten sonra eğer şey olursa da hani okumayı istiyorum. Hani bir hani dışarıda okumak istiyorum. Hani elime geldiği kadarıyla.
Yıllarca zorluklara beraber göğüs gerdiği annesinin mutluluğu da görülmeye değerdi.
Çok zor e, kızını dışarıya çıkartmak, dolaştırmak, e, parka çıkartmak, gezdirmek. Hep içerideydi, içim gidiyordu. Bir anne olarak çok mutluyum. Çok şükür bundan sonra kızım yürüyecek.
Engelli genç kızın hayatını Serdivan ilçesindeki Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi değiştirdi. Almanya'daki gurbetçilerle iletişime geçildi.
Bir umutları, bir heyecanları vardı Ee, ve hayalleri vardı. Bu hayallerini gerçekleştirebilmek için e, bazı e, girişimlerde bulunduk. Ee, Almanya'nın Mainz şehrindeki dostlarımız e, da sağ olsunlar, onların da desteğiyle e, sponsor olacak bir firma e, bulduk, ayarladık.
Gülseren Keleş doksan bin lira değerinde protez bacaklara sahip oldu. Genç kıza kendi başına yürüyebilmesi için üç ay boyunca fizyoterapist ve doktor desteği sağlanacak.
Hareket ettir tekrar aynı şekilde.